Herkese merhabalar değerli izleyenler. Bugün size Philips altmış yedi yirmi dört modelini tanıtacağım. A- Açıkçası biz ilk alınca çok büyük şeyler bekledik ama hayal kırıklığına uğradık. Şimdi cihaz masada gördüklerinizden ibaret. Sırasıyla yer başlığına sapını takıyoruz. Daha sonra ana başlığı oturtuyoruz. Burada filtremiz var. Yıkanabilir filtresi. Şu büyük açık alana filtresini oturtturuyoruz. Daha sonra bu turuncu bu turuncuya gelecek şekilde kapağını kapatıyoruz ve yerine oturtturuyoruz. Şimdi sıra size biraz artılarından ve eksilerinden bahsetmek istiyorum. Cihazın e, toz alanı çok küçük. Bir evi süpürmeye başladığınızda evlerin sonuna doğru filtre doluyor ve çekmiyor. Şöyle bir sıkıntımız oluyor. Çektiği e, küçük parçacıkları saptan geri bırakıyor. Tam şarj istasyonuna asacağımız sırada yere dökülüyor. Böyle bir sıkıntımız var. E, sürekli doluyor. Filtre dolduğu zaman çekme işlemini de yapmıyor. Bir diğer aksilikten bahsedeceğim size. Bu sapın içeriğini göstermek istiyorum. Şimdi toz kanalları gördüğünüz gibi üçgen şekilde yapmış. Kenarlardan hiçbir şekilde çekim gücü yoktur. Yani siz bunu bu şekilde ilerlettiniz ama geriye doğru çekerken bu cihaz geriye doğru hiçbir şekilde toz veya ufak parçacıkları almıyor. Temizliği için burada ok işaretinin olduğu yeri yana çeviriyorsunuz ve şeyi çıkartıyorsunuz. Döner başlığını çıkartıyorsunuz. Buraları çok iyi silmeniz lazım. Edindiğim tecrübede şu ilk giriş deliğinin dolmasından dolayı çekim gücü bayağı düşüyor. Yani her şekilde çekim düşü, çekim gücü düşüyor. Biz memnun kalmadık ama ufak evler için ideal. Bununla genel temizlik yapılacağını zannetmeyin. Yine büyük fişli süpürgemizin eline düşmüş bulunuyoruz. Ama dediğim gibi ekmek kırıntıları falan, mutfak temizliği, ufak toz almada birebir başka modeller değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim.